Ee, satın alma sürecine geçtiğimiz zaman ise GirusTicari programında satın alma ve satış sipariş yönetimi aslında birazcık farklılık gösteriyor. E, çünkü satış siparişi tekliften başlamakta. Teklifi oluşturuyorsunuz ve daha sonra satış siparişi sürecine geçiyorsunuz. Ama satın almada bu süreç biraz daha farklı. E, satın alma sürecinde öncelikle bir talep yönetimi dediğimiz bir menü var. E, talep yönetimi dediğimiz menünün de özetlenmiş hali şu şekilde. Öncelikle bir talep formu girilmesi gerekiyor. E, tabii ki bu zorunlu bir alan değil. E, firma isterse direkt satın alma siparişi girsin. İsterse direkt satış siparişi girsin. İsterse önce satın alma talebi girsin. Talebi teklife çevirip daha sonra teklifi siparişe çevirsin. Bunlar tamamen süreç. Ama tüm süreci en baştan anlattığımızda ilk başlayan yer satın alma sürecinde talep formu. Talep formundan başlanır. Satın alma talep formu satın alma talebine çevrilir. Satın alma talebi değerlendirilir. Satın alma talebi teklife çevrilir ve en son satın alma teklifi de siparişe dönüştürülür. Sonrasında da bir alış faturası, alış irsaliyesi işlemi yapılacak ise bu işlem bu şekilde sonuçlandırılır. E, talep formu dediğimiz şey de e, bazen firmalarımız bu alanın nasıl kullanıldığını, mantığının ne olduğunu bilemedikleri için ekranı kullanmıyorlar. Ama ana mantığı şu şekilde özetleyebiliriz. Ben e, Uyumsoft bilgi sistemlerinden çalışan bir personel veya bu programı kullanan bir kullanıcı olarak bilgisayar talebim var. Ve bunu öncelikle programa talep formu olarak girmem gerekiyor. Ve bu ekranda da talep form girişini kullanarak kendi depo sorumluma, satın alma müdürüme, satın alma sorumluluğuma veya bu süreçte işletmenin kurgusu nasıl ise bu şekilde süreci başlatıyorum aslında. İlk başta yaptığım işlem talep formu oluşturmak. Talep formu seçeneğini, hareket kodunu seçtikten sonra talep form numaramı sistemde giriyorum. Zaten sağ taraftaki kullanıcı bilgilerinden talep eden kullanıcı görülmekte. Burada yine talep formuna gireceğim depom, yani hangi depoya gireceği belli ise talep formunun depo kodunu da buradan seçebilirim rahatlıkla. Stok ve hizmet olarak yine burada seçenek mevcut. İster hizmet kalemi, isterse stok kalemi olarak burada talep formu girişi yapabiliyorum. Burada kitap olarak bir talep formu girmek istiyorum. Benim Girus kullanıcısı olarak beş adet kitaba ihtiyacım var ve bunu talep formuna girip yönlendirmesini başlatacağım artık. Tahmini birim fiyat istenirse girilebilir, istenmezse herhangi bir zorunluluğu yok. Kaydetme işlemini yaptık. Artık talep formumu oluşturdum. Talep formunu oluşturduktan sonra yine yazdırma işlemi yapabilirim ve bu çıktıyı alıp depo sorumluma gönderebilirim. Veya e, mail tanımlamaları yapıldıktan sonra biraz önceki gösterdiğimiz gibi talep formunu maile gönderebilirim. Mail olarak bu formu istediğim kişiye yollayabilirim.
Şimdi ilgili ekranda talep form girişini yaptıktan sonra buradaki sağ tarafta, sağ klikte daha doğrusu yaptığımız işlemlerin detaylarını biraz daha görebiliyoruz. Sipariş seç seçeneği de şu. İlgili ekranda talep formunu tanımladık. Buradaki bir sipariş seçeneği var ise talep formunu direkt satış siparişinden buradan taşıyabiliyorum göründüğü gibi. Buradaki ekranda benim oluşturduğum dört numaralı, üç numaralı, bu dört numaranın ikinci kalemi, yani birisi çanta birisi silgi olarak iki kalem oluşturmuştum. iki numaralı yine siparişim. Bunları seçerek taşı dediğimde sistem kalem içeriğine direkt otomatik kendisi taşımaktadır. Bu şekilde de talep formunu oluşturduğum satış siparişinden bu şekilde satırlarına otomatikman girebiliyorum. Bu işlemi yapmaz isem yine manuel kendim girdiğim gibi süreci devam ettirebilirim. Talep formu izleme, sağ klikte tıkladığımızda gelen ekran, menüde de yeri var. Orada da göstereceğim. Bu talep formunu ben hangi aşamada kullanıyorum? Hangi aşamaya geçmiş? Stok oluşmuş mu? Talebe çevrilmiş mi? Teklife çevrilmiş mi? Gibi. Yani ilgili talep formuna ait baştan sona yaptığım tüm işlemleri tek ekrandan görebiliyorum. Oluşturduğum talep formu ne olmuş? Faturaya kadar irsaliye, fatura, satın alma talep formu, satın alma talebine çevrilmiş, siparişe çevrilmiş gibi. Tüm süreçleri sağ klik yaparak rahatlıkla görüntüleyebiliyorum. Yine bunun menüdeki yeri ise talep formu izleme ekranı. Oraya da değineceğiz. Şimdi talep form girişini yaptıktan sonra ikinci aşamada talep form planlama ekranını kullanıyorum. Artık talep formum girildi ve bunu planlamacım, satın alma müdürüm, satın alma yöneticisi artık kim ise burada bir planlama aşamasına geçebilir. Burada ilgili talep formlarımızın, seçmek istediğimiz talep formlarının tikini işaretleyip stok hareket oluşturabilirim. Şimdi stok hareket ne demek? Şu demek. Ben Uyumsoft'un personeli olarak böyle bir talep formu oluşturdum. Ve kitap ihtiyacım olduğunu belirttim formda. Eğer bu talep ettiğim ürün benim depolarımda var ise direkt depomdan çıkışını yapabilirim. Ve benim elime ulaşacaktır bu şekilde ürün. Eğer depomda var ise buradan direkt stok hareketin çıkışını sağlayarak ben bu ürünü tamamen kendi depomdan tedarik etmiş oluyorum. Aslında özet bu. Ama beni, bu ürün benim depomda yok. Ben bunu satın alma talebine çevirmek istiyorum. Çünkü formu girildi ve ben müdür olarak, satın alma müdürü olarak bu formu değerlendirdim. Depolarımı da kontrol ettim. Depolarımda bu talep edilen ürün bulunmamakta ve bunu formu talebe çevirmek istiyorum artık ki teklife daha sonraki süreçte çevirebilelim. Burada yine tekrar etmemize gerek yok ama çok kısa özetleyeyim. Yani formu siparişe çevirebilirsiniz. Firma siparişten başlayabilir, talepten başlayabilir, tekliften başlayabilir. Her alandan başlayabilir bu sürece. Ben en baştan başlayarak anlattığım için önce form girişini yaptım. İkinci aşamada satın alma talep formunu satın alma talebine çeviriyorum.
Satın alma talep oluştur dediğim zaman artık bu form satın alma talebine çevrilmiş olacak ve bu sayede sürecimizi yürüteceğiz. Şimdi talep formu izleme ekrana tekrardan burada geldiğimde ilk oluşturduğum talep formunun hangi aşamada olduğunu buradaki ekrandan rahatlıkla görebiliriz. Oluşturduğum formları burada görüntüleyebiliyorum. iki numaralı oluşturduğum form aşağı doğru indiğimde talebe çevrildiğini görebiliyorum buradan. Satın alma talep formu satın alma talebine çevrilmiş. Eğer bu talep formunu e, geçerli bulmuyor ise ben bu formu yok geçerli bulmuyorum, kullanmayacağım. Hani böyle bir ürün alımı gerçekleşmeyecek gibi bir durumumuz var ise biraz önceki gösterdiğimiz kapama mantığının aynısını burada da kullanabiliriz. Talep form kapama ekranına gelip açık talep formlarını kapama işlemini rahatlıkla yapabiliriz. Zaten biz formları talebe çevirdiğimiz için otomatikmen kendisi kapandı. Ama herhangi bir talebe çevirmeden de kapama işlemi yapılabilir programda. İlgili ekranda sağ klik yaptığımızda tekrardan burada talep formu izleme dediğimizde satın alma talep formunun talebe dönüştüğünü görebiliyoruz rahatlıkla. Burada kapalı durumunda olduğunu, aşağı doğru indiğimizde detaylarını biraz sonra işlem yaparak göreceğiz zaten. Talep formunu girdim ve satın alma talep formum artık talebe çevrildi. Satın alma talebi ekranına geldiğim zaman ise burada satın alma talebini görebiliyorum. Biraz önceki girdiğim kaydı. Zaten kaynak kısmı talep formu. Sağ klik, burada da aynı işlemler geçerli. Kaynağına git dediğim zaman sistem beni oluşturduğum talep formuna otomatikmen götürecektir. Bu şekilde talep formunu görebilirsiniz. Satın alma talebine çevrildi artık. Bir sonraki aşamada yine talep izleme ekranından da talep form izleme ile aynı mantıkta oluşturduğum satın alma talebinin tüm sürecini görüntüleyebiliyorum. Oluşturduğum satın alma talebi hangi aşamalarda, hangi alana çevrilmiş, ne şekilde işlem yapılmış hepsini görüntüleyebiliyorum tek bir ekrandan. Yine talep formunu satın alma talebine çevirdim. Satın alma talebini de herhangi bir alım aşamasına geçmeden kapatabilirim. Talep açma ve kapama ekranından burada da rahatlıkla kapama işlemi yapabiliyorum. İki işlem yapıldı. Talep formu oluşturuldu. Talep formu değerlendirildi ve talebe çevrildi. Artık üçüncü aşamada teklif yönetimi menüsüne geçiyoruz ve teklif yönetiminden işlem yapmamız gerekiyor. Yine bahsettiğimiz gibi direkt satın alma teklifi girilebilir.
Firmanın sürecine o uygunsa form girişi, formun talebe çevrilmesi uygun değil. Direkt teklif oluşturulabilir mi? Tabii ki oluşturulabilir. Satın alma tekliflerini yeni diyerek teklif de oluşturulabilir direkt. Ama bizim senaryomuzda biz en baştan gidiyoruz. Ben teklifi otomatik talebi otomatikman teklife çevirmek için şu anda işlem yapıyorum. Bunu da talepten teklif oluşturma ekranını kullanarak işlem yapacağım. İlgili ekranda ara dediğimiz zaman burada oluşturduğum satın alma taleplerini görebilirim. Burada kaç adet talebim varsa hepsini de seçebilirim. Tek bir talebimi de seçebilirim. Tamamen firmaya bağlı. Aşağı doğru indiğimizde ise teklifi oluşturacak cari kodlarını giriniz. Şimdi buradaki seçenek de şu. Benim bu teklifimi karşılayabilecek tedarikçilerim kimler? Eğer birden fazlaysa bütün carilerimi bu teklifi karşılayabilecek tedarikçilerim hangi carilerim ise tek tek seçmem gerekiyor. Eğer tek bir cari ise tek bir carimi seçmem benim için yeterli. İlgili ekranda aşağı doğru indiğimiz zaman hareket kodunu seçiyoruz. Satın alma teklifi. Depo kodumu seçiyorum. Para birimi yine Türk lirası veya dövizli bir para birimi ise dövizli bir para birimi seçilebilir. Teklif referans numaratör dediği şey de şu. Eğer GirusTİCARİ programında daha önceden oluşturulmuş bir teklif var ise ve bu talebi de o teklifin içerisine yedirmek istiyor isem teklif referans numarası seçebilirim. Yani önceden girilmiş teklifi seç kısaca. Böyle bir durum yok. Ben yeni teklif oluşturuyorum zaten. Teklifleri oluştur butonuna tıkladım. Talebiniz başarıyla teklife çevrildi ve artık satın alma teklifi bu şekilde oluştu. Satın alma teklifinde de bu şekilde işlem yapmış oluyoruz. Burada artık teklife çevirdiğim için aynı işlemi satın alma talebinde de yapabilirdik. Fark etmez ama burada teklif ekranında artık birim fiyat girme işlemi rahatlıkla yapılabilir. Biz sadece form doldurmuştuk ve formu talebe çevirmiştik. Orada herhangi bir fiyat girmedik ama artık teklif aşamasına geldiğim için bunu tedarikçilerime bir teklif mail olarak sunacağım. Hangisinden bana en düşük şekilde fiyat gelir veya benim istediğim fiyat bu, buna göre bana teklif verin gibi bir seçeneğimiz var ise burada tabii ki birim fiyat girmemiz bizim için mantıklı bir işlem. Bu şekilde birim fiyat girip tekrardan kaydet butonuna tıklayabiliriz. Satın alma teklifini girdiğim zaman yine bütün süreçler aynı mantıkla ilerlemektedir. Buradaki kaynak satın alma talebi, sağ klik kaynak bilgileri dediğim zaman sistem otomatikmen beni satın alma talebine götürecektir. Aynı mantıkta. E, teklifi oluşturduk. Artık bunu müşterilerime, daha doğrusu tedarikçilerime bir mail yöntemiyle gönderebilirim. Benim satın alma teklifi oluşturduğum kayıt bu şekilde. E, bunu tedarikçilerime gönderiyorum. Tedarikçilerimden de benim için en uygun gelen teklif ne ise onu kabul edip artık sipariş aşamasına geçebilirim.
Burada da son aşama yine aynı özelliği vurgulayayım. Satın alma teklif kapamada teklifi herhangi bir siparişe çevirmeden, herhangi bir belgeye çevirmeden otomatik olarak buradaki ekrandan kapatabiliriz rahatlıkla. Teklif değerlendirme ve sipariş oluşturma ekranına geliyoruz. Artık teklifimiz bizim için geçerli. Teklifimizi zaten kaydettik ve bu teklifimizi artık siparişe çevireceğiz ve satın alma işlemini gerçekleştireceğiz. Buradaki ekranda yukarıdaki filtrelerden istenildiği şekilde filtreleme kullanılabilir. Alt, alt kısımda bulunan ise iki tane parametre var. Birinci parametre, eğer birden fazla teklif var ise burada toplamda yani master'daki en uygun teklifi otomatik seç demek. Örnek veriyorum, iki, üç, dört farklı teklif var. Burada birisi yüz T L, birisi yüz on T L, birisi yüz yirmi T L, biri yüz otuz T L. Ben bu parametreyi işaretleyip ara dediğim zaman sistem otomatik olarak en uygununu seçecektir master'daki fiyattan. Yine burada satırda en uygun fiyatı otomatik seç seçeneği de stok kodunu burada filtrelediğimizde ilgili stok kodunu birden fazla teklifte veya birden fazla farklı caride kullanabilirim. O stoğu farklı farklı tekliflerde en uygun hangisinde bana verildiyse burada bu parametre devreye girmektedir. Bunu seçersek de onu otomatik seçecektir. Ben bir tane teklif girmiştim zaten. Buradan ilgili parametreyi işaretliyorum. Siparişe çevrilecek miktarı da burada müdahale edebilirim. Ben teklifi beş adet oluşturdum ama benim için üç tane yeterli ise buradan miktara müdahale edip üç tanesini siparişe, yani satın alma işleminin başlangıcına çevirebiliriz. Yine sağ tarafta ilgili alanları inceleyebilirsiniz. Bizim oluşturduğumuz kayıttan gelen veriler zaten. Aşağı doğru indiğimizde teklif değerlendir, sipariş oluştur butonuna geliyoruz. Yine burada satın alma siparişi olarak hareket kodumu seçtim. Eğer teklifi reddedeceksem kapalı duruma getireceğim, reddedeceğim. Buradan red açıklaması girip seçilen teklifi reddet de diyebilirim bu ekrandan. Sol taraftaki bilgileri girdikten sonra siparişi oluştur butonuna tıkladığımızda artık satın alma teklifimiz de sipariş olarak oluşmuş oldu. Yine buradan baktığımızda kaynak satın alma teklifi olarak rahatlıkla görüntüleyebilmekteyiz. En baştan özetlemek gerekirse satın alma sürecinin en başını talep formu oluşturduk. Talep formunu satın alma talebine çevirdik. Satın alma talebini onayladık ve satın alma talebini satın alma teklifine çevirdik. Tekliflerimizi tedarikçilerimize gönderdik. Bize gelen bilgiler doğrultusunda teklifimizi de onayladık ve siparişe çevirdik.
Siparişe çevrildikten sonra bu teklif e, irsaliye, fatura ve diğer süreçler için artık kullanılabilmektedir. Bu şekilde de bu ekrandan irsaliye ve faturaya çevirip artık satın alma işleminin ödemesini yapma veyahut da sevk işleminin başlamasını bu şekilde sağlayabiliriz GirusTİCARİ programından. Baştan sona aslında satın alma süreci irsaliye, faturaya henüz girmediğimiz için şu anda işlem yapmıyoruz ama baştan sona tüm satın alma sürecinin özet bilgisini bu şekilde söyleyebiliriz. Bu işlemler yapıldıktan sonra satın alma siparişleri ekranına gelip yine satın alma siparişlerini ara dediğimizde buradaki ekrandan görüntüleyebiliriz. Siparişten önceki yaptığımız tüm işlemler zaten en son aşamada çevrildiği için hepsi kapalı durumuna gelecektir. Teklif, satın alma talebi, satın alma talep formu, bunların hepsi otomatikmen kapalı durumuna geldi. Çünkü en son aşamada neyse o açık kalacaktır. Bir öncekiler kapalı durumda kalacaktır. Bu satın alma siparişi de örneğin irsaliye çevrilmiş olsa bu da kapalı durumuna gelecekti. Şu anda henüz sevk etmediğimiz için, sevkiyat işlemi yapılmadığı için sipariş açık durumda hala. Eğer son aşamada ben son aşamada bu siparişten vazgeçtim. Bunun herhangi bir şekilde irsaliyesi veya faturası bana ulaşmadı. Ürün de bana sevk edilmeyecek gibi bir durum var ise satıştaki bahsettiğimiz özelliklerin birebir aynısı burada mevcut. İstersem master'dan, istersem satır bazlı satın alma siparişlerimi kapatabilirim. Herhangi bir sevk işlemi olmadan önce de. Master'dan da kapatabilirim bu iki alan ile. Hiçbir şekilde kapattıktan sonra zaten herhangi bir irsaliye, fatura gibi bir süreci olmayacaktır. Sipariş tamamen kapanmış demektir. Buradaki bahsettiğimiz satış ve satın almadaki tüm süreç GirusTİCARİ programındaki işleyişi, ana mantığı bu şekilde. Satış sipariş yönetimi ve satın alma sipariş yönetiminin mantığı program içerisinde bu şekilde kullanılmaktadır. E, raporlar iki menü içinde satın alma yönetiminin altında bulunmakta. Hani satış sipariş yönetiminin altına baktığınızda rapor göremedik. Burada rapor yok gibi düşünmeyelim. Sipariş menüsü olduğu için ikisi de bu menünün altında aslında. Hem sipariş için hem teklif için buradaki raporları rahatlıkla ve rahatlıkla kullanabiliriz. Sipariş listesi, kalemler listesi, işte müşteri sipariş listesi gibi gerekli filtrelemeler yaparak burada alış ve satışı filtreden seçtiğiniz için iki ekranda bulunmamakta. Tek bir ekrandan hem alış hem satış için sipariş süreçlerinin raporlarını rahatlıkla alabilirsiniz. İstediğiniz gibi filtre yapabilirsiniz. Görüntüle seçeneğine tıkladığınızda sistem raporu otomatikmen gösterecektir bu şekilde. Aynı şey satış için de geçerli. Satış için almak istenirse ilgili ekrandan satış seçip bu şekilde de sipariş detaylarına ulaşabilirsiniz rahatlıkla.
Bu raporlarda incelendikten sonra artık sipariş menüsüyle alakalı detaylı birkaç tane konumuz daha var. E, siparişlerin toplu olarak sevk edilmesi, parçalı sevk işlemleri. E, tabii ki bu süreçler irsaliye ve fatura sürecine girdikten sonra detaylı bahsedeceğimiz alanlar ama genel hatlarıyla sipariş sürecini bu şekilde özetleyebiliriz. E, tekrar söylemekte fayda var. Özellikle ve özellikle satış siparişi bizim için, GirusTicari programı için şu anlamda zorunlu olduğu bir durum var. E-ticaret yapan firmalar için, pazar yerleriyle entegrasyon kuran firmalar için satış sipariş yönetimi menüsü zorunludur. Çünkü e, pazar yerlerinde oluşturulan bir sipariş, GirusTicari kullanan firma için otomatik olarak sipariş ekranına düşmektedir. Pazar yerinden bir sipariş oluştu. Tabii ki bunların hepsi aradaki entegrasyon sağlandıktan sonra olan işlemler. Ee, örnek verelim. Hepsi burada pazar yerinde bir müşteri geldi, bir sipariş oluşturdu benim işletmeme ait. Bu sipariş benim GirusTicari programıma otomatikmen buradaki ekrana düşecektir. Satış sipariş yönetimi ekranına. Buradaki ekrana düştükten sonra ben irsaliye veya fatura işlemi yapıyorum. O yüzden bu gibi durumlarda zorunlu. Aynı zamanda da bu iki menü ithalat ve ihracat işleminin başlangıcında da zorunludur. İhracatta satış siparişten başlanır, ithalatta da satın alma siparişten başlanarak süreç devam ettirilir.